İşte ilk düdük. Zorlu maç başlıyor. Hızlı hücum şansı. Fofana yerden savunmanın arkasına Bruno. Aşırtma. Harika düşündü ama dışarı attı. Terste top istiyor ısrarla. Güray aldı yerden. Harika top, şut geldi. Harika bir bitiriş. Harika pas. Harika bitiriş Gökcan'dan. Öne geçiyor 7. dakikada Iğdır Futbol Kulübü. Ceza sahasına kontrol. Yerden vuruş, beraberlik golü geldi. Savunmada bir büyük hata golü getiriyor. Rui Pedro ve arkadaşlarının gol sevinci. Hemen cevap geldi Hatayspor'dan. Rui Pedro skora dengeyi getirdi. Fofana şimdi Güray'ın önüne yuvarladı. Güray. Güray yaptı ortayı. Kaleci tereddüt etti. Arkaya gelişine vuruş. Harika bir bitiriş. 24. dakika. Yine aynı senaryo. Güray orada. Arkaya yine bitiren Gökcan. Yine sol kanat. Yine Güray çevirdi. Harika bitirdi Gökcan yine. Kerim. Bir orta daha sekti arkaya. Gözler maçın hakeminde bir penaltı beklentisi var. Savunmanın arkasında büyük boşluk Ahmet aldı. Karşı karşıya yerden top ağlarda. Offside beklentisi var. Golün sevincini yaşıyor Ahmet Engin. Fark 2'ye çıkıyor. Offside yok. VAR merkezinden gelen görüntü. Şimdi savunmanın arkası bu arada. Karşılaşmanın hakem oyunu durdurdu. Faul ve kart. Sarı kart. Tabii Atakaş Hatayspor'da da kırmızı kart beklentisi var. Conte sarı kartı gördü. Bu pozisyonun öncesi offside yok. Pozisyonu izliyor Ömer Faruk Gültekin. Bakalım nasıl bir karar çıkacak. Sarı kart iptal dedi. Kırmızı kart. 10 kişi Iğdır Futbol Kulübü. Görkem sağ tarafa. İyi top Görkem'den, yine kalabalık bir şekilde rakipler alanda. Hatayspor orta geldi Sinan. Hata boşta kaldı, gol geldi. Oğuzhan oyuna girdi, golü attı. Farkı 1'e indirdi. Oğuzhan Matur ilk golünü atıyor. Üçüncü maçında tecrübeli eldiven Sinan'dan büyük hata, golü getiriyor Hatayspor'a.
Savunmada bir anlık tereddüt, Koita geldi, girdi araya, verdi pası, kalecinin müdahalesi, kale boş, top ağlara gidiyor, top ağlara gittikten sonra düdüğünü çaldı, hayır dedi karşılaşmanın hakemi. Şimdi uzaktan şut, savunmadan döndü Engincan'ın şutu ve karşı atak. Attı topu, gidiyor Fofana. Morike Fofana ayakta kaldı. Fofana pası verdi Koita. Maçı bitiriyor Iğdır Futbol Kulübü. Gol atanı değil, Fofana'ya koşuyor takım arkadaşları çünkü müthiş bir koşu yaptı. Orada faule de maruz kaldı ama düşmedi. Devam etti. Gitti golü attırdı. Ve son düdük geliyor. Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü Atakaş Hatayspor karşısında maçı 4-2 kazanıyor.